Merhabalar, eee, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Böyle bir toplantıda sizleri görmek gerçekten çok güzel. Eee, Bugün ben size Atakaş Çelik'in eee, üretile, üretebilirlikleri, kapasiteleri eee, ve gelecek kapasiteleri hakkında eee, kısa bir bilgi vereceğim. Bir beş altı dakikanızı alacağım. Eee, Atakaş Çelik eee, bildiğiniz üzere iki bin on üç tarihinde yatırım kararı alınmış ve iki bin on altı Temmuz'da e, üretime başlamıştır. E, asitleme hattı, e, soğuk hadde, galvaniz hattı ve boyalı hattı ve soğuk tavlama hattı olarak e, üretim yapmaktadır. E, asitleme hattımızın kapasitesi e, yıllık bir nokta iki milyon ton olup bir buçuk milimetre ile beş milimetre arasında ve bin beş yüz elli milimetre genişliğe kadar üretim yapmaktadır. E, iki tane e, haddemiz bulunmaktadır. E, tersinir haddedir bunlar. E, birinci hadde sıfır yirmi beş ve iki milimetre arasında ve bin üç yüz genişliğe kadar üretim yapabilmektedir. E, kapasitesi iki yüz doksan bin tondur. Bir diğer haddemiz ise yine, e, sıfır yirmi beş milimetre ve, e, üç, iki milimetre arasında üretim yapmakla birlikte bin beş yüz elli genişliğe kadar üretim yapmaktadır. Bu haddemizin de kapasitesi dört yüz on bin tondur. Toplam, e, soğuk haddeleme kapasitemiz, e, yedi yüz bin tondan oluşmaktadır. Galvaniz hattımız ise ürettiğimiz, e, ürünler sürekli daldırma, sıcak daldırma yöntemiyle üretilmektedir. E, sıfır yirmi beş ve üç milimetre arasında üretim yapabilmektedir. Yine elli ve altı yüz milimetre, altı yüz, e, gram arasında, e, kaplama yapabilmekteyiz. E, ve genişliğimiz de bin beş yüz elli milimetredir. E, yıllık kapasitesi bu hattımızın dört yüz bin tondur. E, diğer gru-, e, diğer bir, e, hattımız ise boyalı hattımızdır. Boyalı hattımızda sıfır yirmi beş ve bir buçuk milimetre arasında yine bin beş yüz elli genişliğe kadar üretim yapabilmekteyiz. E, bu hattımızda, e, istenen kalitelerde ve istenen yüzey boya türlerinde, e, üretim yapmaktayız. E, soğuk kompleksimiz ise bu hattımızın kapasitesi toplam yine iki yüz bin ton. E, soğuk kompleksimizde ise, e, çan fırın, e, tavlama tekniği uygulamaktayız. Batch annealing diye tabir ettiğimiz. E, bu yöntem ilk üç gruba ayrılmaktadır. Birincisi elektrolitik temizleme, ikincisi çan fırınlarında tavlama ve üçüncüsü temperleme olarak oluşmaktadır. Elektrolitik, e, temizleme hattımızda full hard malzemelerin, e, yüzeyindeki yağları temizleyerek, e, tav fırınlarına hazır hale getiriyoruz. Bu hattımızın kapasitesi E, sıfır yirmi beş ve üç milimetre arası, iki milimetre arasında, genişlik de yine bin beş yüz elli milimetre olup toplam kapasitesi üç yüz bin tondur. E, T A V fırınlarımızda ise e, ka-, toplam kapasite iki yüz elli bin tondan oluşmaktadır. E, bu hattımızda, bu fırınlarda tekrar mekanik özellikleri, e, full art malzemenin, temizlenmiş full art malzemenin mekanik özellikleri tekrar verilmektedir. E, son olarak bu grupta hattımız, e, temper hattımız. E, mekanik özelliği verilmiş malzemelerin, e, yüzey özellikleri, e, iyileştirerek daha, e, düzgün bir şekilde dağıtılarak, e, son ürün haline getir-, getirilmektedir. Bu hattımızın da kapasitesi sıfır yirmi beş ile üç milimetre arasında olup, e, yıllık üç yüz bin ton kapasiteye sahiptir. E, yine, e, çelik servis merkezi olarak da hizmet vermekteyiz. E, iki grup çelik servis merkezimiz var. Bir sıcak, e, çelik servis merkezi, ikincisi soğuk, e, çelik servis merkezi olarak. Sıcak çelik servis merkezimizde yirmi milimetre kalınlığa kadar, bin beş, e, iki bin genişliğe kadar, e, boy kesme yapabilmekteyiz. E, soğuk grupta ise, e, boy kesme ve dilmeden oluşmaktadır. E, boy kesme hattımızda, e, sıfır yirmi beş milimetre ile üç milimetre arasındaki, e, soğuk grubu, grupları, e, ve bin beş yüz genişliğe kadar, e, boy kesmekteyiz. Yine dilme hattımızda, e, y-, minimum yirmi milimetreye kadar dil-, dilme işlemi gerçekleştirmekteyiz. Bu hem sıcak grup hem soğuk grup, e, yüz ellişer bin ton olmak üzere toplam kapasitesi üç yüz bin tondur yıllık. E, bunun yanında Atakaş Çelik'in yeni yatırımı da bulunmaktadır. Bir soğuk hadde ve bir galvanizleme hattı olmak üzere. E, beklentimiz iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında, e, bunu devreye almak. E, bu hattımızın da toplam kapasitesi iki yüz elli bin ton, e, civarındadır, olacaktır. E, bununla birlikte üretimimiz, e, bir milyon tonun, soğuk hadde üretimimiz bir milyon tonun üzerine çıkacaktır. E, bu bölümde size, sizinle paylaşmak istediğim bilgiler bunlar. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.